Merhaba arkadaşlar. Borahan'ın kanalına ufak bir müdahale. Damarlar gelmeye başlamış. Siktir lan.
We're online, ready to fire away. A digital breeze from cybernet seas. We may not make it out of the bay. Just unwind, it doesn't matter anyway. Try not to freeze or throw away the keys. The predator is now the prey. Things could be different. Things could be alright. Things could be innocent when dark becomes light. We're online, ready to fire away. Powered by a dream, connected to a screen. The Revo's in 4K.
Evet arkadaşlar, yeni serinin ilk videosuna hoş geldiniz. Şimdi seriyle ilgili az sonra konuşacağız. Kahvaltıda konuşuruz onu yani. Ama burada ilk öğünü hazırlıyorum. Önceki öğünlerle aynı ama bugün tüm gramajlarını da söyleyeceğim yani. Bir yumurta, 50 gram yulaf, 25 gram protein tozu ve üstüne biraz tarçın döküyorum. O şekilde yani ilk öğün böyle oluyor. Şimdi bunu hazırlayayım. Ondan sonra zaten yeni seri hakkında, bir önceki videonun sürprizi hakkında konuşacağız. Zaten aslında bir önceki videonun sürprizi bu video oldu. Ben de söylemeyi unuttum ama onu da zaten görmüştünüz büyük ihtimalle. Bir de 100 gram çilek var bunların üstüne. Yumurtayı soyma konusunda yine bir sıkıntımız var ama yapacak bir şey yok, bu artık alışık yani. Evet. Evet, bu ilk öğün 100 gram çilek, 50 gram yulaf, 25 gram da protein tozu var. Biraz da tarçın var üstünde. Evet arkadaşlar, Yarış 101'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Önceki videoda duyuracaktım normalde bunu, yani önceki video aslında Yarış 101 olacaktı ama şimdi zaten başlıktan da anlayacağınız şekilde bu sene yarışmayı planlıyorum. Aslında bu hafta ortaya çıkan bir şey değil. Birkaç haftadır var bu plan yani. Aslında kararlaştırdık gibi bir şeydi. Ama kesinleşmesini bekledim. Şu an kesinleştiği için size duyuruyorum yani bu videoyla beraber. Bu seriyle beraber yarış serisine başlamış olduk. Haftadan haftaya bir video olacak planladığıma göre. Hem bu süreçte yaşadıklarımı size aktarmış olacağım. Hem de nasıl bir değişim yakalayacağım bakalım, bilmiyorum. Bu arada tarih olarak da şu an aslında bir tarih var kafamda. Bir plan var önümüzde ama şu an tam tarih konusunda net olmadığım için tarihinde net söylemiyorum yarışın. Yani önümüzdeki dönemde yarışacağımı söyleyebilirim sadece. Ama ilerleyen dönemlerde yine muhtemelen tam takvimim belli olacak. Yani ne zaman yarışacağım vesaire. Ama şu an klasik fizik için hazırlanıyorum yani. Şu an birazcık sıkıcı kısımlardayız aslında sizin için. Çünkü diyetteyim. Ekstradan fazla bir şey yapamıyorum. Çünkü atıyorum cheat tarzı bir şey yapamıyoruz diyette olduğum için.
Cheat yapamayınca da videolar çok motomot geçiyor yani. Sabah kalk, kardiyonu yap, antrenmana git, gel. Bunların arasında da yemek ye. Zaten aslında bodycinin hayatı hep böyle geçtiği için ekstradan da bir şey gösteremezsin ama en azından diyet dışındayken yani bulk'ta biraz daha böyle eğlenceli videolar hem benim adıma hem sizin adınıza çekebiliyorsun. Çünkü bulk'ta işin içine cheat de giriyor yani. Bu seride güzel cheatler, güzel cheat videoları da gelecek muhtemelen. Ya bakalım bir yola girdik, nasıl olacak? Şu an heyecanlıyım bayağı. Yani hevesliyim de. Ya bu süreçte %100'ümü vereceğim. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Çıkacak sonucu ben de merak ediyorum. Bakalım ne olacak. Şu an çok eksiğim var. Ama dediğim gibi üstüne gideceğim yani. Ya bir de şu an daha sürecin çok başı. Tecrübesizim, çok yeniyim. Yarış konusunda bahsediyorum bu arada. Ama işte her şeyi zamanla öğrene öğrene, çalışa çalışa geliştireceğiz umarım beraber. Yani genel olarak o şekilde. Yarış 101'in ilk bölümüne hoş geldiniz diyelim o zaman. Ve bugün cumartesi, cumartesi günleri kardiyom yok. Kardiyom olmadığı için de size işte o kısımları göstermedim. Esneme vesaire onları yaptım evde ama şu an bu oda çok küçük olduğu için güzel görüntüler ortaya çıkmıyor. Burada da ilk öğün var. Birazcık soğudu ama sıkıntı yok. Şu an hala diyetteyiz. Geçen hafta galiba 83.8 çıkmıştım tartıda. Bugün sabah da 83.2 çıktım. Şu anki hedefimiz biraz daha tamamen yağ yakmaktansa biraz recomp tarzı yani. Hani yağ yakarken biraz hani kas koyalım tarzında. Bunu yiyeceğim. Biraz bilgisayarla ilgileneceğim. İşlerim var, onları halledeceğim. Ondan sonra da bir öğün hazırlarız. Öğünleri yeriz. Antrenmana gideriz. Ya başka ne yapacağız zaten? Bizim hayatımız bu. Şimdi arkadaşlar burada ikinci öğün var. 100 gram tavuk ve üzerinde de 8 gram Hindistan cevizi yağı var. Bir de normalde burada 100 gram havuç var ama evde kalmadığı için onu antrenmandan sonra patatesle beraber yapacağım, kızartacağım yani. O şekilde şimdi bunu yiyeceğim. Ondan sonra bir öğünümüz daha var antrenmandan önce. Onu da gösteririm zaten. Bu arada daha yapmaya başlarken canım çekti ya. Çok iyi. Harbiden çok iyi. Evet arkadaşlar, burada antrenmandan önceki öğün var direkt. Bunu yiyeceğim, ondan sonra da antrenmana geçeceğim. 70 gram pirinç, 100 gram tavuk, 100 gram muz, 15 gram da bal var. Bunların hepsi çiğ ağırlığı tabi. Burada da kralı izliyoruz, Urus abim. O şekilde yani. Şimdi bunları yiyeyim. Ondan sonra da antrenmana geçeceğiz zaten. Antrenmandan bir 45 dakika önce falan kafein alacağım. 200 mg kafein, 200 mg da taurin var. Kafein ve taurin yani. Gitmeye hazırız.
Hazırız. Gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar bu yarış serisinde görmek istediğiniz şeyler de, yani ne tarz içerikler istiyorsunuz ya da videolardan neleri görmek istiyorsanız onları da yazarsanız iyi olur benim için. Şimdi evden çıkıyorum dediğim gibi. Hava bugün güzel gibi, akşam yani sıcak yani hava. Yağış olmazsa bugün artık çıkacağım. 3 videodur akşamları yürüyüşe çıkacağım deyip çıkamıyorum sizin ya videoda. Ama bugün inşallah çıkacağız. Hava güzel gibi çünkü. Yağış da yok. Neyse yağış yok demeyelim. Yağış var diyelim çünkü önceki videoda yürüyeceğim dedim. Çıkamadım. Bunda inşallah öyle olmayacak bugün. Akşam güzel sahilde bir yürürüz şöyle. Oradan bir şey geliyor. O şekilde yani. Salonda görüşürüz o zaman.
It's your soul, save me from the night. The feeling of your wings will be eternal.
Şu an bassın ya, açıldı.
Merhaba arkadaşlar. Borahan'ın kanalına ufak bir müdahale. Kendisi yarışma hazırlığına başladı biliyorsunuz. Ona bu zorlu süreçte başarılar diliyorum. İnşallah bir 6-7 ay sonra gene dahil olurum.
İnşallah.
Paramparça bir şekilde.
Belki ufak bir şey. Belki ufak bir şey.
The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony. Until one day, a young man catches fire. This is Phoenix.
You've been knocked down and got up again. In a corner, you're surrounded, no defenders. Whoa, you've hid your fury and kept it.
Siktir lan, damarlar gelmeye başlamış. Damarlar gelmeye başlamış.
You burst in a fire, burn, a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn, a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.
Siktir lan. Siktir lan.
Get ready for verse 2.
<laughs> Aksiyon kamerası mı? Aksiyon o zaman. Sıra bende beyler. Siktir lan. Çirkinleş. Makaveli motivasyon.
Desire, you transform right up in a flash. You spread your wings to rise from Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire.
İlk defa dokunuyorum.
You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes.
2026 Olympic Stage.
You show 'em you're a phoenix.
Çek lan kameranı.
Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up in a flash. You spread your wings to rise from the ashes. Phoenix, you burst in a fire, burn a thirst and desire. You transform right up.
Arkadaşlar idmandan çıktım şimdi. Şu an form böyle, durum böyle yani. Arkadaşlar idmandan çıktım. Post workout öğünü yiyeceğim şimdi. Zaten burada değerlerini söylemiştim herhalde. Pirinç unlu öğün var işte. Yiyeceğim, bayağı açım. Sonra da eve geçeceğim. Bugün büyük ihtimal yürürüm çünkü hava güzel, yağış falan yok. 3 videodur yürüyeceğiz. Yürüyemedik. Bugün yürüyeceğiz ama. Bunu yiyeyim. Ondan sonra bir belki bir markete uğrarız. Eve geçeceğim. Bir öğün daha yerim. Ondan sonra da yürümeye çıkarız. Arkadaşlar şimdi eve geldim. Patatesli öğünü hazırladım. Yani sadece patates hazırladım. 400 gram patates var. Burada bir çıtır şekersiz kola var. Bunu yiyeceğim şimdi. Ondan sonra da bir yürümeye çıkacağız. Adımları tamamlayalım. Birazcık adım arttıralım. O şekilde bunu hemen yiyeyim. Ondan sonra sahilde görüşürüz. Ya gerçekten şaka gibi. Şu an belli oluyor mu? Belli olmuyor galiba. Artık yani yalan diyecekler, inanmayacaklar. Artık o kadar 3 videodur. Dışarı çıkamıyorum havadan dolayı. Belki diğer yerden gösterebilirim, ona bir bakmam lazım. Bak buradan da gözükmüyor galiba. Sonuç itibariyle bugün de çıkamadım. 3 videodur dışarı çıkacağım diyorum, yürüyeceğim diyorum akşam. Çıkamıyorum çünkü yağmur yağıyor artık. Bu kış bize yürüyüş falan yok muhtemelen. Yazın ne güzeldi, her akşam çıkıyordum istediğim gibi. Her neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için, izlediyseniz çok teşekkürler. Yarış 101 serisinin ilk bölümüydü. Çok eğlendim hem çekerken hem editlerken. Buradan Göktuğ abiye de Komutanıma selamlar. Bakalım bir yola girdik beraber. Nasıl bir sonuç alacağız? Ben elimden geleni yapacağım. Bakalım. Gerisini zaman gösterecek. Bu seri devam edecek her hafta bir videoyla. Dediğim gibi diyette biraz motomot geçiyor. Yani hep aynı şeyler. Çünkü zaten yapmadığım bir şey gösteremem. Hayatım hep böyle geçiyor şu anda. Ama bulk'a doğru tatlı videolar, daha tatlı videolar, cheat'li güzel videolar gelecektir diye düşünüyorum. Gönül isterdi ki şimdi bir yürüyelim şöyle sahilde size güzel görüntüler ortaya çıkartayım ama her neyse. Tekrardan teşekkürler izlediğiniz için. Şimdi bir öğünüm kaldı. Onu da söyleyeyim size, 100 gram pirinç, 100 gram tavuk ve 100 gram yeşil biber var. Onu yiyeceğim. Ondan sonra da burada videoyu editliyorum. Şu an izlediğiniz videoyu. Onu biraz editlerim. Sonra da yatarım. Bugün böyle geçti yani. Serinin ilk bölümünü kapatıyorum. Bir dahaki bölümde, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Basmaya devam.